Bizler Fethiye Belediyesi olarak 99 yılından itibaren, göreve geldiğimiz günden itibaren çevresel değerlere saygılı bir belediyenin gerekliliğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Eksik olmasın Çevre Kontrol Müdürlüğümüzün Trend Tekstil Limited şirketiyle yapmış olduğu görüşmeler sonrası bu eskiden ninelerimizin, analarımızın eskiyen elbiselerimizi küçük küçük parça parça keserek onu örerek çul yaparlardı, Allah var. Bu anlamda şimdi bu sanayiye tekrar geri kazandırılacak. Bununla ilgili bir çalışmanın altına arkadaşlarım imza attılar.
Bütün tekstil atıkları çöpe değil, enerji olarak, ham madde olarak ve tekrar geri kazanım noktasında değerlendirilecektir. Bir kilosu dahi çöpe gitmeyecektir.
Kazançlı çıkacak olan yine halkımız olacak. Çöpe girecek olan malzeme geri dönüşüme kazandırılarak işte çeşitli yerlerde tekrar giysi olarak, kumaş olarak vesaire olarak kullanılacak. Trend Tekstil'e ve Çevre Kontrol Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum.
Fethiye Belediyesi olarak geri dönüşüm faaliyetlerimize bir yenisini daha ekledik. Kullanılmış tekstil atıklarının geri kazanımı ve bunları çöp olmaktan çıkarmayı hedefliyoruz. Kullanılmış ve artık ya da giyilmek istenmeyen, kullanılmayan kıyafetlerin, ayakkabıların, tekstil ürünlerinin bizler çöpe karışması istemiyoruz. Kullanıp attığımız, ömrünü tamamlamış kıyafetlerin bir başkaları için umut olacağını unutmamamız gerekiyor. Bunlara ihtiyacı olan insanlarımız da var. Bunlara ihtiyacı olan ülkelerde yaşayan insanlar da var.
Sizlere hizmetkarlık yapmaktan büyük keyif alan birisi olarak kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, biz işimize bakarız. Yaptığımız iş de meydanda.